Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi bir soralım bakalım aklınızdaki kişinin sizinle ilgili şu an güncel enerjisine, güncel duyguları da nasıl bir ruh hali içerisinde ve ne yapmayı planlıyor? Arkadaşlar bu aralar, bu süreçte bu kişi biraz böyle içine kapanmış bir durumda. Kendisiyle yüzleşiyor olabilir, kendisini anlamaya, size karşı olan duygularını anlamaya çalışıyor olabilir. Aranızda bazılarınızın, birçoğunuzun yol mesafesi olabilir. Yol mesafesi olmayanlar da şu an aradaki duygusal uzaklığı gösterir bu kartımız. Şimdi burada ilişkinin aslında bir üst mertebeye taşınması gerekirken, yani daha ciddiyet beklediğiniz bir dönemde ayrılık yaşamış olarak gözüküyorsunuz. Yani artık ondan belki de yavaş yavaş bu ilişkiyi biraz daha ciddiyete taşımak, ciddi bir adım atmakla ilgili durumlar beklerken, öyle eylemler beklerken bir anda kendinizi ayrılmış olarak bulmuşsunuz. Şimdi burada ilişkisi yeni başlayanlar için de şu şekilde söyleyebiliriz bunu. İlişkiden beklentileriniz farklı olabilir. Size hissettirdikleri farklı olabilir. Yani kendinizi aslında böyle evet aradığımı buldum dediğiniz bir duygu içerisinde hissetmiş olabilirsiniz. Burada da yine üst seviyeye taşımak anlamında ilişkiyi sağlıklı bir şekilde ilerletmek ve ciddiye taşımak olarak alabilir yeni ilişkiler. Siz de bu şekilde hissediyorsunuzdur. Evet aradığımı buldum, tam olarak bu kişi vesaire dediğiniz süreçler içerisinde, durumlar içerisinde ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Şimdi bu kişi diyor ki benim hayatımdan çıkarmam gereken bazı kişiler var. Hem kendim sağlıklı düşünebilmek için hem bu ilişkiyi doğru şekilde yaşayabilmek için hayatımdan çıkartmam gereken kişiler var. Çünkü sana ve bana, yani ikimizin ilişkisine zarar veriyorlar dediği bir durum yaşıyor. Aynı zamanda da ya bu kişi de aslında baktığınızda böyle bir değişim sürecinde gözüküyor arkadaşlar. Yani kendini tanıdığı olabilir, kendini fark ettiği olabilir. Burada bir değişim dönüşüm süreci var ve bu maalesef ki sizin ilişkinize denk gelmiş. Bu değişim dönüşüm süreçleri her zaman böyle güle oynaya olmaz. Bazen içine kapanarak, bazen tamamen kendini hayattan ve herkesten soyutlayarak. Sizinki de böyle bir enerjide. Her şeyden soyutlamış kendisini. Yani baktığımız zaman burada işte Başka birinin peşinde koşayım, başka bir ilişki peşinde koşayım gibi bir durumu yok bu kişinin. Tam tersi böyle hiçbir şeyden keyif almadığı, tat almadığı, hiçbir iletişim içerisinde kalmadığı, kimseye tahammülü olmayan bir süreçten geçiyor. Yani o kafanızda kurduğunuz gibi başkası var beni bıraktı, başkasına ilgi duyduğu için işte beni terk etti gibi düşünceler bu kişi için mümkün gözükmüyor. Öyle bir durum içerisinde gözükmüyor bu kişi. Kendi hayatıyla ilgili planları var. Yani diyor ki benim artık bir şeyler yapmam lazım. Kendi hayatıma yol vermem lazım. Kaygı taşıyor olabilir. Gelecek kaygısı taşıyor olabilir. Kendi hayatıyla ilgili kaygı taşıyor olabilir. Ama biraz böyle hayatın direksiyonuna geçip yön verme kafasına girmiş. O yüzden de öncelik olarak yani şöyle söyleyeyim, sanki böyle ona bir zaman tanımışlar. Atıyorum senin şu kadar bir zamanın var ve bu süreç içerisinde bir şeyleri başarman lazım gibi, ki kimsenin böyle bir şey yaptığı yok. Öyle bir duygu içerisine girmiş ve ha benim bir şeyler yapmam lazım deyip hayatındaki her şeyi ikinci ve üçüncü plana atmış olabilir. Hayatı da bu kişinin zorluklarla, güçlüklerle geçen bir durumda. Çok böyle altın tepside sunulan bir hayatı yok maalesef ki. Bundan dolayı da diyor ki aslında benim hem hayatımı hem seninle olan ilişkimi düzene koymam gerekiyor ama bu ilişki düzene koymam için de önce hayatımdaki pürüzlerden, problemlerden kurtulmam lazım. Sana karşı duygularım çok yoğun. Ben bu ilişkinin gerek evlilikle olabilir, gerek daha sağlıklı ve ciddi bir potansiyelde olabilir. Ama ben bu ilişkinin hayatımda kalıcı olarak devam etmesini istiyorum diyor. Burada aslında baktığınızda bu kişi şu an ne kadar böyle ayrı, kavgalı falan olsanız da o şekilde düşünmüyor arkadaşlar. Yani bitti gitti biz artık bir araya gelmeyiz gibi bir düşüncesi yok. Sadece kendi içerisinde bir şeyleri yoluna koyup bu ilişkiye daha sağlam, daha sağlıklı, kendini daha güvende hissederek devam etmek istiyor olarak gözüküyor. Peki barışma olur mu? Direkt çaba kartı geldi. Bu bize ya bu ilişkinin çok böyle dönemsel olarak sınandığını, çok bu ilişkiye çok emek verildiğini gösterir. Ya da bu saatten sonra, barışma sürecinden sonra bu kişi bu ilişki için, toparlamak için elinden gelen her şeyi yapacağını, çaba sarf edeceğini, emek göstereceğini görüyoruz burada. Biraz böyle şu an hayal dünyasında dönüyor bunlar. Birazcık zamanı bekliyor ve diyor ki biz seninle ilahi zamanda ve her zaman beraberiz çünkü kalplerimiz bir atıyor diyor. <clears throat> Kaderden kaçamayacağının farkında ve isteseniz de istemeseniz de onunla beraber daha uzun süreler beraberliğiniz devam edecek olarak gözüküyor. Umarım hepinizin hakkında hayırlısı olur. Aldık, kabul ettik.